Savaş meydanlarında uğradığımız bozgunları hatırlamaktan millet olarak pek hoşlanmayız ama Aralık ayının son, Ocak ayının da ilk haftasında neler olduğunu mutlaka bilmemiz gerekir. Bu haftalar 1914'te Sarıkamış'ta uğradığımız ve on binlerce Mehmetçiğin hayatına mal olan büyük facianın yıl dönümüdür. Aralık ayının son haftası tarihimizdeki büyük bir bozgunun yıl dönümüdür. 1914'te tam bir hayal kırıklığı ile neticelenen Sarıkamış Harekatı faciasının yıl dönümü. Sarıkamış'ta nelerin yaşandığını kısaca hatırlayalım. Kars ve Ardahan'ın yanı sıra Sarıkamış'ta 93 Harbi diye bilinen 1876 ve 1877 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların eline geçmiş ve Sarıkamış'a kuvvetli bir Rus garnizonu yerleştirilmişti. Birinci Dünya Savaşı'na girmemizden hemen sonra devletin en güçlü adamı olan Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa, Anadolu'nun doğusunu Rus işgalinden kurtarıp Kafkaslara uzanabilmek için öncelikle Sarıkamış'ı hedef alan bir hareket hazırlığına girişti. Paşa'yı harekata yönlendirenlerin başında onun gibi sarayın damadı olan bir başka asker Albay Hafız Hakkı Bey vardı. Enver Paşa'nın planına göre 3. Ordu'nun bir kolordusu Allahu Ekber dağlarını geçecek ve Sarıkamış'ı kuşatacaktı. Ama bazı komutanların Sarıkamış'a ilk giren olma hayaliyle kendi başlarına harekete kalkışmaları, Hafız Hakkı Bey'in kaçan Rus birliklerini takip ederek kuşatma hattını lüzumsuz yere genişletmesi ve on binlerce askeri kışlık elbiseleri olmadan daha uzun bir yoldan dağlara tırmandırması büyük felaketi getirdi. Neticenin kötü olacağını hisseden bazı komutanlar zaten daha önce ard arda istifa etmişlerdi. Öncü birliklerimiz Sarıkamış'a girmeyi başardılar ancak Ruslar tarafından maalesef yok edildiler ve asıl facia dağlarda yaşandı. On binlerce askerimiz soğuktan donarak sonsuz bir uykuya daldı. Binlercesi de tifüsten kırıldı. 25 ve 26 Aralık günlerinde vaziyetimiz çok daha kötüleşti ve 3 Ocak'ta artık her şeyin bittiğini anlayan Enver Paşa, Albay Hafız Hakkı Bey'i paşa yapıp 3. Ordu'nun başına getirdikten sonra Erzurum'a döndü. Hafız Hakkı Paşa da geri çekilme emri verdi ve Sarıkamış Harekatı büyük bir hüzünle noktalandı. Ama o günlerin Türkiye'si Sarıkamış'ta neler yaşandığından haberdar olamadı. Gazetelere örneğine bugüne kadar bile rastlanmamış olan bir sansür uygulanmış ve Sarıkamış Harekatı ile ilgili tek bir satır haber yahut resim çıkmamıştı. Sarıkamış faciası ancak 8 sene sonra emekli binbaşı Şerif Bey'in 1922 yılında yayınladığı bir kitap sayesinde öğrenildi ama kitapta bazı hadiseler bir hayli abartılmış, mesela donarak şehit olan 90 bin asker iddiası ortaya atılmıştı.
İstiklal Savaşı'nın en zor günleri yaşanıyordu. Rusya'da bulunan sabık başkumandan Enver Paşa da Mustafa Kemal Paşa'nın başarısız olması halinde memlekete dönüp onun yerini alabilmek için Batum'da bekliyordu. Ankara işte bu yüzden Enver Paşa aleyhine bir karalama kampanyasına girişmeye mecbur kalmıştı ve Sarıkamış bozgunuyla ilgili abartmalar da bu kampanyanın bir parçasıydı. Hafız Hakkı Paşa 7 Aralık 1914'te Kafkas cephesindeki 10. Kolordu'nun kumandanı oldu ve Sarıkamış bozgunundan sonra paşa yapılarak 3. Ordu'nun kumandanlığına tayin edildi. Ancak paşalığı 1,5 ay kadar sürecek, akıbeti Allahu Ekber dağlarında can veren askerlerin akıbetiyle aynı olacak ve tifüse yakalanan Hafız Hakkı Paşa hayata 1915'in 15 Şubat'ında Erzurum'da veda edecekti. Vicdani takma adıyla gazetelere çok sayıda makale yazan, Şanlı Asker ve Bozgun adında iki de kitabı olan Hafız Hakkı Paşa, Sultan 5. Murad'ın torunlarından Behiye Sultan ile evlenmiş ve damadı Şehriyari yani hükümdar damadı olmuştu. Hafız Hakkı Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun 1. Dünya Savaşı'na girdiği 1914 Kasım'ından itibaren günlük tutmaya başlamış, özellikle Sarıkamış Harekatı'nın bazı günlerini saat saat kaydetmişti. İşte bozgunun yaşanmasının en büyük sorumlularından birisi olan Hafız Hakkı Paşa'nın 1915'in 12 Ocağı'na kadar tuttuğu günlüklerden Sarıkamış Harekatı'nın öncesi ile sonrasını anlattığı ve felaketi daha ilk cümlelerden itibaren hissettiren bazı bölümleri. 6 Ocak 1915. Hastaların yemekleri ve hali bir türlü düzelemiyor. Bugün yine birçok adam dövdüm ve zannederim artık düzeliyor derken yine bir felaket karşısında bulundum. Hastane yanında bir hasta nefer titrek ayaklarıyla matarasını doldurmaya gidiyor. Niçin gidiyorsun diye sordum. Ne yapayım efendim, parayla su satıyorlar. Benim de param yok. Kim satıyor? Hademe. Hadi göster bana. Yürüdük. Zavallı canlı cenaze gibiydi. 50 metrelik mesafeyi 5 dakikada kat etti. Hastane denilen ahıra girdik. Yine iki ölü vardı. İçeride bir telaş. Su değil, ekmek satılıyordu. İri yarı bir çavuş 60 para 5 kuruşa ekmek satıyordu. Öldüresiye dövdüm. Taşla kafasını ezdim. Firara koyuldu. Yanımda küçük Münir, teğmen mülazım yetişti. Münir herifi altına aldı. Bir kasatura buldum, kafasını gözünü parçaladım. Hastalar ağasını da berbat ettim. Of ki ne of. Hele bu muhacirlerin sefaleti. Ağlayan, el ve ayağı donmuş çocuklar, ihtiyarlar, kadınlar, yaşlılar. Ya Rabbi, ben bu sefalete sebep oldum. Ama olsun, bu felaketleri de tamire çalışacağım ve elbette muvaffak olacağım.